Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün elektriksiz bir gün geçireceğiz, biliyor musunuz?
Evet.
Yapabilecek misiniz peki?
Ya ben yapamam ya telefonsuz.
Ay, yapacağız artık. Telefonlarımızın da şarjı inşallah tamdır.
Elif onu da süremezsin zaten.
Evet, onun da şarjı biterse süremezsin. Bir gün boyunca elektriksiz yaşayacağız.
Hayır.
Ve şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye gidiyoruz?
Evimize bir sürü mum almaya gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım.
Haydi o zaman.
Evimize mum alacağız. Bir sürü küçük küçük mumlar, tamam mı Kuzeyciğim? Mum alacağız. Ne oldu Kuzeyciğim? Hadi yürü bakalım Kuzey. YouTube falan yok biliyor musun? İnternet yok, hiçbir şey yok. Çıkın bakalım. Elif hoverboard'uyla gidiyor.
Evet.
Ne oldu Kuzey? Kuzey var diyor. Anneciğim hayır, elektrik bile olmayacak. Kuzey şimdiden sinirleniyor. Hadi bakalım, hazır mısınız? Gidiyoruz mum almaya.
Evet.
Şimdi mum alacağız. Çünkü akşam hiç elektrik olmayacak biliyor musunuz Kuzey?
Evet.
Hiç elektrik olmayacak, internet olmayacak, internetsiz elektrik.
Hayır. Hayır. Küçük falan olacak.
Anneciğim ya şimdiden sinirleniyorsun ya, şaşkın mısın? Tamam, şimdi gidiyoruz, hadi bakalım. İlk önce nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Mum alacağız küçük küçük ama çok almamız gerek. Bizi idare etmesi lazım Kuzey. Ayrıca telefonlarımızın şarjı var değil mi? İnşallah şarjlarımız da yeter. Hadi gelin bakalım asansörümüze hemen binelim. Bas bakalım Kuzey. Sıfıra bas. Şaşkın Kuzey seni. Mum almaya gidiyoruz bir sürü küçük küçük. Büyük mum da alalım mı çocuklar? Acaba işimize yarar mı sizce?
Hmm, bilmiyorum.
Yarayabilir büyük mumlarda. Kuzey, büyük küçük bir sürü mum alacağız, tamam mı? Evimizin her yeri mum olacak. Yoksa nasıl yaşayacağız elektriksiz, internetsiz? Elif gerçekten de bunun da şarjı bitebilir biliyor musun? Hoverboard'un dolu muydu şarjı?
Hayır, kullanamaz ki onu zaten.
Bakayım bir, şarjı da full görünüyor ama bilmem yetebilir mi? Hadi gelin bakalım, gidiyoruz mum almaya, hemen arabamıza binelim.
Ay.
Elif dikkat et. Elif hoverboard'uyla gidiyor.
Şurada.
Kuzey, senin drift karının var mıydı şarjı? Var mıydı anneciğim, doldurmuş muyduk? O bitmesin. Yok muydu? Ne yapacağız o zaman? Elif yavaş in. Elif hemen indi. Hemen burada arabamıza geçelim. Yürü bakalım Kuziş. Ay Kuzey nasıl zıpladın anneciğim? Düşeceğim sandım. Hadi bakalım arabamıza hızlı hızlı binelim, mum almaya gidelim. Elif düşecek de bir gün ne zaman düşecek bilmiyorum. Hoverboard'la her yere gidiyoruz maşallah. Hadi Kuzey, sana da paten alalım mı? İster misin? Küçük paten. <laughs> Sen de her yere patenle gelirsin. Çünkü drift car'la her yere giremiyoruz. Evet Elif, arabaya hemen bin bakalım. Arkasına koy hoverboard'u. Ne oldu anneciğim? Tamam anneciğim tamam, düşerim ilk başta diyor. Hadi hemen hazırlığımızı yapalım, mumlarımızı alalım. Akşam her yer karanlık olacak biliyor musunuz Kuzey? Akşam her yer karanlık olacağız. Ne yapacağız karanlıkta? Nasıl yiyip içeceğiz?
Evet, kapısını da örttük arabamızın. Hadi binin bakalım. Kuzey buradan biniyor. Elif de o taraftan biniyor. Gidiyoruz. Binemedin mi anneciğim? Bindin mi şimdi? Tamam, Kuzey bindi arkadaşlar. Gidiyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, biz şimdi A V M'ye geldik.
Geldi.
Evet.
Buradan ne yapacağız? Mum alacağız. Hadi gelin bakalım, mum almaya gidiyoruz Kuzey.
Evet.
Elektriksiz ihtiyacımız olacak şeyleri alalım.
Her şeyi alacağız evet Elif, Kuzey. Elif bizden önce gitti anneciğim. Bekle bekle, burası çıkış. Diğer taraftan gireceğiz şimdi.
Evet zaten anne gördüm, okumam yazmam var benim.
Tamam anneciğim, şimdi mum alacak yer arayacağız, tamam mı? Birlikte küçük küçük mumlara bakacağız Kuzey. Evimizin ihtiyacı olan, çünkü bugün elektriksiz bir gün geçireceğiz. Elif geçti bile. Evet, nereye geldik biz Kuzey Elif?
Oo. Aa, Migros.
Şimdi Migros'a geldik. Buradan bakacağız bakalım mum var mı acaba?
Aa, Migros, Migros.
Hemen mum kısmına gidiyoruz. Ne taraftadır? Bu tarafta mı acaba?
Mikroskopa geldik.
Evet, gidelim hadi bakalım Elif. Sen arıyorsun hemen. Senin altında hoverboard var anneciğim. Bizden önce hareket etsene.
Evet.
Yürü bakalım. Dur Kuzey'e çarpma şaşkın. Bekle bekle. Şimdi Kuzey sen de mum arıyorsun tamam mı anneciğim? İlk kim görecek acaba? Bu taraflarda yok. Buralarda da yok. Evimiz için mum almamız lazım. Karanlıkta ne yapacağız? Elif, yani bir tek senin odanın ışığı var ama onun da şarjı biter.
<laughs> Evet.
Vardı ya anneciğim hani ders çalışman için. Bir tek o var, başka yok. Buralarda mı acaba? Yok, buralarda da yok. Nerede ya acaba bu mumlar? Bizim mum bulmamız lazım.
Yine çalıyor.
Ve şu anda mum bulamıyoruz. Bu tarafta da yok.
Şarkı.
Evet, bu taraflara da bakıyoruz arkadaşlar. Hala mumu bulamadık ya. Nerede bu mumlar? Bakın bakalım Elif. Hadi sen bizden önce hareket et bakalım. Bulduğun zaman bize bir seslen bakalım, olur mu? Sende hoverboard var anneciğim.
Bakalım hangimiz önce bulacağız?
Hızlı hızlı gidiyorsun ne de olsa. <laughs> Yavaş yavaş. Dur bakalım, Elif şimdi bulur kesin. Buralarda da yok. Bu taraflarda da yok. Şuraya bakalım, gelin. Gelin bu taraflara bakalım, var mı acaba? Şöyle bir bakalım. Yok, buralarda görünmüyor. Kuzey, Elif gelin bakalım, işte mumları buldum. Bakın rengarenk mumlar var. Şimdi buradan mumlar seçeceğiz. Çeşit çeşit mumlar.
Ah, şöyle de varmış.
Aa, evet o da çok güzelmiş. Kuzey'le babası nereye gitti? Kuzey koş koş, çeşit çeşit mumlar buldum.
Ki.
Evet evet, hem de rengarenk. Aa, şu çok güzelmiş. Bakar mısınız?
Evet. Bakın böyle de var.
Pembe minnoş bir mum.
O zaman biz erkek mumu alacağız.
Gel Kuzey gel bakalım, erkek mumu mu?
Biz de kızlar mumunu.
Kuzey kesin şunu seçer mavi diye. Seç bakalım Kuzey kendi rengini. Ben de şöyle bir bakayım.
Bakalım.
Bence şunlardan alalım.
Hangi renk? Onlar, evet onlardan çok lazım zaten. Bir ondan, bir tane daha yanında var galiba Berat. O da farklı. Mavi almayalım bence, beyaz alalım. Çünkü daha dikkat çeker.
İkisini de alalım ya anne. Çok fazla gerekiyor mum çünkü.
Tamam o zaman bakacağız. İki tane alın bakalım. Çünkü işimize çok yarayacak arkadaşlar.
Nere?
Onun içinde kaç tane oluyormuş ki?
Al bakalım baba. Bur
Bunun...
yirmi beş tane var.
burada da yirmi beş tane.
Tamam, burada da yirmi beş tane.
Yok, elli tane var burada.
Aa, elli tane. O zaman sadece babandakini alalım. Onu bırak anneciğim.
Bunu da alalım ya.
Şuradakilerden bakalım. Buradakiler çok güzelmiş. Kuzey kendine buldu hemen arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet.
Başka Elif mi?
Arkadaşlar ben kaktüslü mum alacağım.
Elif, aa, Elif kendine kaktüslü buldu. Anneciğim bak şurada da var mor falan, gördün mü?
Oo.
Rengarenk kırmızı mor. Ondan da bakabiliriz.
Bu mum mu anne?
Anneciğim hepsi mum bunların. Ev için almamız gerek çünkü elektriklerimiz olmayacak.
Aa!
Aa, kendine bulmuş Kuzey, minyonlu bulmuş. Dur düşürme. Tamam o zaman bunu Kuzey için alıyoruz babası. Al bakalım bunu sen.
Kuzey kaç tane aldın?
Kuzey, Elif sen hangisini seçtin?
Hem bunu e,
Sen onu mu seçtin? Ay Kuzey, Kuzey de kendine seçti hemen.
odama da bunları.
Onları mı alacaksın? Evet, Elif'in odasına gerek çünkü işlemlerimizi yapmamız için.
Hı.
Başka bakalım, başka var mı? Başka da görünmüyor. Kuzey.
Şöyle aslında almamız gerekiyor.
Elif bence şu pembe kalpli senin için daha güzel değil miydi?
Bakalım.
Bakar mısın? Çok tatlı.
O kalpli mi?
O da evet anneciğim.
Bubble tea.
Çok güzel. Anneciğim bence sen bunu al. Dur bakalım.
Evet.
Kuzey bir dakika şuna bakacağım.
Ay babiş.
Yok bu güzel değilmiş çok. Başka bakalım.
Bunları alalım.
Başka ne? Kral Şakirli yok muymuş Kuzey için ya? Galiba Kuzey düşüreceksin. Çok mum aldın.
Arkadaşlar bu kokulu mummuş.
Kuzey elektriğimiz olmadığı için bir sürü mum seçti kendine.
Bu kokulu mum arkadaşlar.
Kokulu mu? Bakayım be.
Aldım ben sana bundan.
Ay gerçekten Kuzey bu kokulu mummuş, koklasana. Mis gibi kokuyor. Baba sen kokla. Böyle var ya lale gibi kokuyor değil mi?
Evet, çok güzel kokuyor. Kuzey bunlar ne?
Çok güzel kokuyor. Kuzey kendine bir tane seçmiş. Ee, lazım olanları alacağız sadece arkadaşlar. Bol bol mum lazım ama.
Hmm.
Evet
Buraya
Kuzey bu ne?
seçtiniz. O güzel değil.
gelmişken
Kuzey kendine...
Hangisini alalım? İki tane seç Kuzey.
Evet anneciğim çünkü şu küçüklerden de aldık. Başka bakalım. Burada kırmızı var. Ben şöyle bir göz...
bence şu minyonlardan al Kuzey.
Aa! Ben bir tane Kuzey'e buldum arkadaşlar. Bence bence Kuzey'in odası için bunu alalım. Bak senin için bunu almak istiyorum.
Aa!
Nasıl?
Alın.
Çok güzelmiş. Tamam, Kuzey de kendine ayıcıklı mum seçti.
Ben bunları
Bir tane de bunu alalım mı?
Elif kendine pembe mum ve bunu.
alacağım. Dört tane mum yeter bana.
Tamam yeter, iki tane.
Tamam o sana yeter. Bir de o. Başka yok değil mi?
Ben de bunları aldım baba.
Şöyle bir göz gezdireyim. Bunlar bize yeter mi acaba? Birini balkona koyacağız. Birini oturma odası, mutfak. Galiba yeter ya. Şunları bütün odalara dizeriz.
Aa, Kuzey bu.
Tamam senin odana da dizeceğiz anneciğim. Sen çekil bakalım şuraya aşağı bir göz gezdireyim.
Canım kardeşim yazıyor baba.
Şöyle. Elif seninkinin rengarenkleri varmış biliyor musun? Yeşili falan.
Aa, bilmiyorum ki.
Dur bir ayıcıklı bir tane daha buldum ben burada. Minnoş bir ayıcıklı.
Aa, evet, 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 evet.
E, anneciğim o zaman birini bırakman gerek. Çok fazla oluyor çünkü.
Hmm.
Hangisini?
Evet, şu bardaklıyı bırakalım Elif.
Bardaklıyı mı bırakalım?
Bardaklı mı?
Bardaklı hoşuna gitmişti ama.
Tamam hadi alalım o zaman.
Karar ver hangisi?
Hmm, bunu bırakalım ya. Bu boğuyor çünkü.
Tamam Elif bunu bıraktı galiba. Ayıcıklı bunu ve şuna bakalım bir şu.
Ay düştü ayıcıklı.
Anneciğim dikkat et evet. Elif bir tane de Elif kendine bir tane mor almış galiba.
Anne ayıcıklı açıkmış ya.
Başka almıyorsunuz değil mi?
Bu açıkmış ama anne.
Yeter galiba. Tamam.
Böyle açıkmış.
Şu uzunlardan gerek yok Berat. Bir şey söyleyeceğim. Aslında bir tane de şundan almamız lazım. Büyük olan ama.
Çünkü böyle alacaktık.
Evet çünkü bayağı bir ama onu ne yapacağız? Böyle bir tabağın içine falan mı koyacağız?
Evet, tabağın içine koyacağız. Ben biliyorum eski zamanda biz çok elektriksiz kaldık.
Koydu. Aynen. O aslında daha iyiymiş. Bir tane ikiliden alalım bence. İkiliden birer tane alalım, odamızı aydınlatsın. Heh, yoksa karanlıkta oturacağız.
Bir tane kalmış ondan.
Evet bir tane kalmış. O zaman gidiyoruz arkadaşlar.
Onu da biz aldık.
Biz mumlarımızı aldık. Şimdi evimize gidi- doğru gidiyoruz. Hadi bakalım yürü.
Ay şurada yokmuş.
Anneciğim ne oldu? Kendine bir... Anneciğim ne yapıyorsun? Yeter artık, bir sürü mum aldın, onu bırak bakalım. Hayır sana değil, sana değil. Elif'e dedim ben. Elif çok almıştı zaten.
Elif'te de iki tane var.
Evet, mumlarımızı aldık biz şimdi. Hadi gidelim, yürüyün, kasadan ödeyelim hemen mumlarımızı.
Hadi hemen gidelim.
Yürü bakalım Kuzey. Burada da mı mum var? Yo, aa burası da mı mum arkadaşlar? Evet, burası da mummuş. Buranın hepsi mummuş. Gerçekten çok güzel mumlar var. Ah, o da kapaklı mummuş.
Oo.
Kapağını düşürdüm Berat, <laughs> yavaş. Hepsi mummuş. Tamam aldık. Çok aldık zaten ya. Yeter galiba. Hadi gidiyoruz biz.
Bunlar yeter.
Bir sürü mumlar aldık. Rengarenk. Bütün evimiz ışıl ışıl olacak bunlarla.
Yürü bakalım Kuzey, yürü yürü Kuzey.
Kasaya doğru gidelim bakalım. Yürüyün çocuklar.
Oo.
Ya bakalım.
Ah, ah, ah.
Evet geliyorsun anneciğim. Hayır hayır, evimize gideceğiz. Gel bakalım.
Hayır.
Kırtasiye görünce hiç dayanamıyor. Gelin bakalım, kasaya doğru gidiyoruz.
Hayır. Kuzey oyun hamuru alsın anne.
Yürüyün. Anneciğim, Kuzey ister misin oyun hamuru? He? Evde yapar mısın elektrikler kesildiğinde? İyi tamam, hadi bir tane oyun hamuru alalım biz. Kuzey ile Elif elektrik kesildiğinde canı sıkılacak. İnternet de yok, telefon da yok.
Oo.
En azından birazcık oyun hamuruyla oynarlar.
Oo. Paten de varmış ya burada.
Hadi kasaya doğru gidiyorum, gelin.
Hepsini alalım buradaki her şeyi.
Anneciğim yürü, şaşkın ördek. Kasaya doğru. Kasamız ne tarafta, o tarafta. Elif, Kuzey sen istersen Elif'e ver onları. Elif bekle bekle. Ah, Elif nasıl gidiyor? <laughs> Hızlı hızlı gidiyor.
Ver bana, ben kasaya yetiştirebilirim bunları.
Bekle anneciğim. Evet Kuzey kasaya doğru götürsün ablanın çünkü hoverboard'u var. Baban nerede ya?
<gasps> Ay.
Baban kaldı. Evet arkadaşlar biz şimdi mumlarımızı aldık.
Ee, şurandan ben çıkmışım.
Eve doğru gidiyoruz.
Sen de şundan ben. Tamam Kuzey yürü hadi.
Kuzey Elif bir şey söyleyeceğim. Ev şimdi çok karanlık biliyor musunuz? Korkacak mısınız Kuzey? Ev o kadar karanlık ki hemen girer girmez mumlarımızı yakalım.
Ama gölge yeme.
Ne oldu anneciğim? Tamam hemen mumlarımızı yakacağız. Elif zaten odasına da yakacak, mutfağa da. Küçük küçük mumlar da aldık. Aslında eğlenceli olacak ama inşallah korkmayız. Aa, babanız uyuyacağım diyor Elif. Uyulur mu ya?
Babam uyumaz, uyumaz, uyumaz.
<laughs> Uyumasın bence de.
Ben karanlık, karanlık sevmiyorum, korkarım.
Evet şimdi biz evimize gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Kuzey ne dedi? Baba sen kocaman adamsın, nasıl korkuyorsun karanlıktan dedi. Bir şey söyleyeceğim Kuzey, internet yok, telefon yok, televizyon yok, YouTube yok. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ben merak ediyorum. Ha? Hadi gelin bakalım, çıkışa doğru gidiyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar biz şimdi evimize geldik. Hadi bakalım, Elif yine hoverboard'uyla gidiyor. Bütün elektrikler yok. Ne yapacağız çocuklar ya? Geçin bakalım. Hemen geçiyoruz. Kuzey ne yapıyorsun?
Onu açıldı. Anne laptop var mı?
Hadi bakalım, baban kapımızı açtı. Anneciğim var ama şarjı biterse ben karışmam. Girin bakalım. Hemen mumlarımızı yakıyor muyuz? Yakıyoruz.
Evet.
Çünkü karanlıkta asla oturamayız. Kuzey sen drift karını sürebilirsin evde birazcık. Ama arabada mıydı?
Tamam, Elif hoverboard'unu sürebilir. Hemen şartelleri kapatıyoruz.
Çişim geldi benim.
Tamam anneciğim, hadi geç.
Dikkatli git Kuzey.
Babası sen kapat bakalım şartellerimizi. Evet, şartellerimizi de kapattık arkadaşlar.
Şarteller gitti, şarteller.
Gördüğünüz gibi hiç elektrik yok. Hemen mumlarımızı yakıyoruz Elif'ciğim, sen bize yardım et istersen. Elif'in hoverboard'u da iyi aydınlık yapıyor yalnız. Gel bakalım anneciğim Elif. Nereye gidiyorsun? Gel gel, mumlarımızı çıkar. Koş koş koş.
Evet, bütün mumları yakalım arkadaşlar.
Evet, bütün mumları yakıyoruz Berat. Hadi masaya koyalım bakalım. Çıkar anneciğim mumlarımızı hadi sen. Ayıcıklı mum aldık, kalpli mum aldık. Çok tatlı anneciğim ya hepsi de.
Yok, klima da yok ya. Ne yapacağız?
Ay ineceğiz, yanacağız vallahi Berat, yapacak bir şey yok. Kuzey, senin ayıcıklı mumunu da çakmakları getir Berat.
Pırı pırı pırı.
İlk önce küçük mumları yakıyoruz, tamam mı? Sıra sıra her yere koyuyoruz.
Anne,
Biraz aydınlık olsun.
Anne senin zaten işin var.
Tamam anneciğim, baba şimdi yakacak. Babası küçük mumlardan başlıyorsun.
Benim kokulu mumum.
Ay çok güzel kokuyor. Kuzey koklasana ya, mum çok güzel kokuyor. Ben bayıldım. Çıkar bakalım babası mumları. Kuzey, Elif teker teker, tamam mı?
Benimki?
Acaba ilk önce dizsek ondan sonra mı yaksak Berat?
Evet, dizeceğiz önce.
Şöyle yerlere de dizeceksin, tamam mı Berat? Şu araya doğru dikkat edeceğiz ama çocuklar.
Tamam.
Elif sen de arabayı hoverboard'unu sürerken dikkat et.
Arkadaşlar.
Ne gösteriyorsun? <laughs> Bu ne Elif Toş ya? Şaşkın Elif seni. Evet, burada Berat amcanız.
Buraya şöyle beş altı tane yakalım.
Heh, evet çok güzel oldu. Yak bakalım şimdi onları.
Aydınlık olsun.
Aydınlık olsun, bayağı bir karanlık oldu çünkü.
Arkadaşlar.
Ya Elif uzun mumlar da aldı, onları da gösteriyor. Hadi yak, diğer çakmağı al Berat.
Kuzey ellerime bak, ellerime.
Çakmağın yanmıyor mu?
Diğer çakmağı. Çakmağımız da mı bitti yoksa karanlıkta mı kalacağız? Hayır, karanlıkta yapamayız. Kuzey çok korkar. Ben de çok korkarım ayrıca. Tamam, yeni bir çakmak getirdik.
Kuzey ne dedi, duydun mu?
Erkek adam korkmaz dedi.
Evet.
Tamam Kuzeyciğim, şimdi mumlarımızı teker teker yakacak Berat. Hadi yak bakalım. Evet, bir tanesi yandı galiba. Yanmadı.
Yani babuşum.
Neden yanmadı? Birazcık şu uçlarını mı düzeltsek? Bence de. Biraz şöyle uçlarını düzelt Kuzeyciğim.
Evet, uçlara.
Uçlarını düzelte düzelte yak istersen. Elif gel babaya yardım et, mumları yakıyor.
Benim de mumlarım.
Sen de mumlarını getir bakayım. Senin mumların mor değil mi?
Ay.
Yavaş şaşkın kız, mumu düşürme.
Ay.
Ne yaptın? Mor mumlarını düşürdün.
Mor mor. Benim, benim ayıcık mumum nerede?
Getir bakalım mumları. Ne oldu Kuzey?
Benim ayıcık mumum nerede?
Poşetin içindedir. Getir hadi sen de.
Bu.
Evet, orada poşetin içindedir. Baban yakıyor, her yer rengarenk olacak. Işıl ışıl olacak çocuklar.
Baba benim de.
Elif, Elif sen onlarla mı gezeceksin? <laughs> Elif de mumlarla gezecek galiba. Elif'in...
Elif'ciğim elinde gezemezsin.
Aa, tamam.
Evet anneciğim, riskli olabilir.
Ama koyayım.
Tamam, koyacağız istediğimiz yere.
Buraya koy baba.
İstersen anneciğim sen mutfağa koy. Mutfağa koy anneciğim, mutfakta.
Aa, kokulu mu bu?
Evet çok güzel kokuyor. Durun ben arkadaşlar, ben bu mumu alayım. Ben bunu mutfağa doğru.
Benim odama koy, benim odama koy.
Odana mı götürelim?
Evet.
İyi o zaman. Ay, birazcık şurada dursun, biraz aydınlık olsun. Mutfaktan bir şey falan alırız, göremeyiz anneciğim. Evet Berat'cığım, şimdi yerlere getir bakalım. Onları taktık oralara. Birazcık da şu köşelere doğru takalım. Burada hiç aydınlık yok çünkü.
Baba Buraya.
Ay ne yapacağız biz internetsiz falan.
Götüremezsin.
Aa, Kuzey'in ayıcıklı mumu. Onları
Oyun
Bunları da
da yakacağız.
oynarız.
götürelim.
Evet.
Saklambaç oynarız.
Evet, onları da yakalım. Kuzey senin odana götürelim ayıcıklı mumu, tamam mı? Dur sen bekle. Gelin şimdi Kuzey'in odasına gidelim.
Götürelim.
Kuzey'in odasında yakalım.
<gasps> Ayağını estin ya.
Aa!
Göremiyorum.
Elif göremediği için. Elif gel bakalım, senin mumları odana götüreceğiz. Kuzey'in mumlarını da, Kuzey'in mumunu da odasına koyacağız. Gel Elif'ciğim. Gelemedin Elif Toş.
Anne yatarken korkarım diye.
Tamam Elif. Sen istersen odana koy. Masanın üstüne birer tane koy bakalım mumlarını. Sonra Kuzey gel Berat, sen Kuzey'inkini yakalım burada. Elif'ciğim nereye koyacaksın mumları? Heh, oraya mı koyacaksın?
Birini buraya koyacağım.
Tamam, birini oraya koy. Ne yapacağız yoksa?
Anne, anne bak bir.
Anneciğim ne oldu?
Anne bak bir.
Baktım anneciğim. Tamam sıra sende. Dur babayı çağıralım Berat.
Anne bak. Diğerinde.
Evet anneciğim, barfix yapıyor Kuzey. Berat gel, Kuzey'in mumunu da yakalım. Tamam baban geliyor. Elif, aa Elif iyi oldu senin odan anneciğim ya, en azından birazcık aydınlık oldu değil mi? Kuzey de yatağının oraya koymuş. İçeri. Kuzey de iyi ki doğdun Kuzey diyor ya. Dur baba, aa çok aydınlık oldu. Büyük bir mum yaktı babanız, gördünüz mü?
Oh.
Kınayı getir anne.
Gel. <laughs> Kuzey de iyi ki doğdun diyor. İyi ki doğdun Kuzey.
O zaman bunlar burada dursun. Ben bunu odama götüreyim.
Tamam sen onu odana götürebilirsin. Ama şunları birazcık şuralara mı koysak? Bayağı aydınlık olsun. Aradan falan geçerken düşebiliriz.
Biz eskiden böyle yapardık Elif, bak gördün mü?
Evet dikkat et Berat. Baban şimdi mumları yaktı.
La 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 la.
Elif de. Elif mis gibi koktu.
Ya anne benim kimi yapıyor?
Aa seninkini unuttuk.
Evet.
Nerede ayıcıklı mumun? Odasına getirmiş. Gel Berat sen. Onlar mutfakta dursun. O zaman mutfak bayağı aydınlandı. Acaba birini balkona mı götürsek?
Anne çek.
Yok ya da kalsın ya. Nereye götüreceksin onu?
Birini de nereye koyalım?
Anne
İkisi de mutfakta dursun ya.
Televizyonun oraya. Tel Tamam ikisi de mutfak.
anne buzdolabının ışığı bile açılmıyor.
Evet anneciğim hiç elektrik yok. Dikkat etmemiz lazım.
Elif bilir bekle.
Hadi gel senin odana gidelim.
İster misiniz?
Gel gel. Evet.
Anne siz istiyor.
Evet içecek içeceğiz. Senin odanın mumlarını yakalım ondan sonra gel keyif yaparız yine. Gel bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Kuzey'in odasına gidiyoruz. Elif'in odası bayağı bir aydınlandı. Her yer ışıl ışıl oldu. Geç bakalım Kuzey, senin odana geçtik. Kuzey'in şöyle yataklarına dizelim birer tane de.
Allah!
Ne oldu?
Allah bu ne?
Ya görmedin mi ya?
Ya görmedim, karanlık.
Berat çarptın ya. Kocaman adamsın Kuzey'in dediği gibi.
<laughs>
Ne ya, bana tuzak mı kurdun?
Kuzey.
Yo, o var şey.
<laughs> Evet arkadaşlar Kuzey'in ayıcıklı mum.
İyi ki doğdun Kuzey.
Şimdi bunlardan birer tane dizelim.
İyi ki doğdun Kuzey.
Elif al bakalım.
Benim odama da koyalım bunlardan.
Senin odana da koyalım tamam.
Ama dikkatli olun, evi yakmayalım.
Evet dikkat edeceğiz.
<laughs> Şuraya koyalım.
Her yerimiz mum oldu. Şöyle Elif uçlarını açar mısın? Baban hemen hızlı hızlı yaksın onları da.
Hayır, bu, burada durması tehlikeli.
Or bir şey olmaz. Ya yak sen, bir şey olmaz. Yak bakalım. Bir iki tane de buraya koyalım.
Anne yatağa düşebilir.
Yerlere mi koyalım o zaman?
Evet bence de.
Tamam yerlere dizelim o zaman. Zaten ben araya dizecektim.
Hadi Kuzey birini sen birini de ben alayım.
Hayır Kuzey almasın anneciğim. Sadece sen alıyorsan al, tamam mı?
Ben küçüğüm.
Gelin o zaman yerlere nereye?
Şuraya koyalım.
Heh, köşelere. Evet, bir tane oraya koy bakalım. Bir tane de buraya koyalım.
Bunu
Tamam. Bu oldu dursun bence. Kuzey bayağı aydınlandı çünkü. Dikkat eder. Ben şuraya koymanızı istiyorum.
anne.
Gelin şimdi. Gelin göstereyim. Bakın şu aralar var ya.
Allah!
Yavaş Berat ya.
Lan gene çarptım ya.
Görmüyorsun sen ikide bir. Gel bakalım
Kuzey
Geçelim buraya.
şu
bana tuzak mı kuruyorsun sen?
Aa, barfikçiyi.
aralara dizin bakalım. Evet.
Barfix demirini bana tuzak mı kurdu?
Tamam. Elif geç bakalım. Berat hadi buraya sıra sıra köşelere doğru diz sen. İlk önce diz, sonra da yakalım teker teker.
Anne yatarken toplayayım diye.
Hayır yok.
Evet anneciğim, çünkü elektriksiz yatacağız arkadaşlar. Bugün karanlıkta kaldık ya. Ne yapacağız?
Bence karanlıktan çok klima.
Evet evet. Ha, buralara koy Berat. Sıra sıra koyabilirsin.
Videomuza like atmayı unutmayın.
Evet.
Elektrik yokken
Arkadaşlar Kuzey diyor ki videomuza like atmayı unutmayın diyor. Ha, buralara dizeceğiz Berat.
Gece
Evet.
elektrik yokken
ellerime mum
Evet.
böyleymiş eskiden.
Biraz da şöyle aşağıya doğru diz.
almışım.
Bak şu ön taraflara da koy.
Anne, anne, anne yanlışlıkla bir şöyle yapmıyoruz bak.
Köşelere yine. Tamam. Heh, iyi.
Anne, biz yanlışlıkla şöyle yapmıyoruz.
Ne oldu anneciğim? Yok, dikkat ederiz anneciğim zaten.
Kuzey açayım mı mumunu?
Heh, baban şimdi bunları yaksın. Yak bakalım.
Açayım mı? Aç. Tamam.
Bakalım bütün mumlarımız yandı mı?
<gasps> Ay.
Evet yandı. Ne yaptın Elif? Elif mavi mumları da açıyorduk. Elif senin de bir tane daha ayıcıklı mumun vardı. O nerede?
Yok yok onu almadım ben.
Almadın mı? Tamam. Şimdi biz bunları yakıyoruz arkadaşlar.
Doğdun Kuzey.
Kuzey baksana. Baban bütün mumları yakıyor, gel. Çok güzel oluyor ya. Keşke renklisini mi alsaydık bunların?
Elif. Elif yanlışlıkla ezip geçme. Yok yok.
Ay her yer aydınlık oldu. Sonunda kurtulduk çocuklar. Karanlıktan, durmaktan kurtulduk.
Ve simli mumlarımız.
Aa, Kuzey'in simli mumları.
Kuzey elimizde bunlarla gezeceğiz böyle.
Simli mumlarla mı?
Evet al. İki tane elinde dursun.
Nasıl gezeceğiz kız onlarla? Baban şimdi bunları sıra sıra yakıyor.
Bir tane de bende. Hepsi bende dursun. Hayır bu ikisi de bende dursun. O bir tane o iki tane daha var orada.
Çocuklar ya.
Git al onlardan.
Çocuklar hepsini yakacağız ama bu kadar fazla değil mi? Senin diğer mumun nerede Elifciğim? Diğer mumun yok.
O, e, hepsini odama koydum.
Odana mı koydun? Ayıcıklı. Sen kendine kalpli almıştın pembe.
E, ayıcık da almadım ki. Yok onu da almadım.
Almıştın, bak bak poşetin içine bak. Gel buraya. Aa, almamış mıydı?
Yok.
Kuzey oyun hamuru almıştı.
Evet oynamır var.
Anne sıkılırım dedi, oynarım dedi. Gördünüz mü? Babanız bütün mumları yakıyor.
Anne ben bunlarımı odama koyacağım.
Ne oldu anneciğim?
Baba. Ben bunlarımı aldım.
Tamam sen odana koy. Dur baba yaksın, rahat geç hem de gör.
Geç bakalım.
Geç bakalım orta kısımdan. Evet.
Baba şunları da yaksana.
Bekle biraz.
Ha, onlar anneciğim onlar elinde olmaz ki.
Elimize geçirelim. Anne korku evi gibi oldu.
Ne oldu? Yok anneciğim niye korku evi gibi olsun? Gel seninle gidelim bakalım. Gel bakalım odana doğru gidelim. Hadi koy bakalım. Kuzey'in odası da aydınlık oldu arkadaşlar. Bir tanesini yatağına doğru koyduk.
Şuraya koydum babamın E, arkasına koydum.
Tamam anneciğim, o da orada dursun o zaman. Baban diğer. Elif ne yaptın? Kuzey dikkat et anneciğim. Elif de bir tane mum yaktı. Aşağıdan aldı şaşkın kız. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar burası.
Kuzey!
Dikkatli geç Kuzeyciğim.
Elif! Şuradan geçerken dikkatli geç.
Evet, buradan geçerken dikkatli geçeceksiniz. Çünkü mumları buralara dizdik biz.
Ayağımıza falan değerse Kınayı yakmışlar gelin.
Evet anneciğim, tabii ki de dikkat edeceğiz. Aa, biz bu aralara o zaman hep koyalım mı şuraya kadar?
Kına gecesinde gibi olduk ya.
Yeter mi acaba bu kadar?
Bu kadar yeter galiba.
Bayağı da oldu ama şuralar da mı aydınlık olsa acaba?
Hayır hayır, sakın Kuzey.
Ne yapıyorsun Elifciğim?
Ya niye? Ya bana bir tane o zaman.
Elif de ellerine almış ya. Son mumlarını yakıyor Berat'cığım. Yak bakalım onu da, bitiyor
Bekle.
Çok
galiba her yerimiz.
Dur yakacağım.
yoruldum ya.
Evet ya, her yerimiz ışıl ışıl oldu.
Ama Kuzey ya, sen elini alamazsın.
Elif'in odasına bakacağım. Elif ne yapmış böyle ya?
Nasıl alabilirim?
Odasına koymuş.
Ay, en ucundan sadece.
Evet arkadaşlar, bütün mumlarımızı yaktık. İşte böyle oldu sıra sıra. Kaldı ama bayağı da mumlarımız.
Aa,
Karanlıktan kurtulduk değil mi?
kına gecesi gibi oldu.
Kuzey elini akar anneciğim. Hayır, riskli o. Verir misin babana?
Ama bak şunlar çok
Kuzey babana ver.
Oha!
güzel aydınlat.
Berat Kuzey'den alır mısın mumu?
Getir bakalım.
Elin.
Elif verdi.
Tamam Elif'cim
Ah.
Elif'ciğim elde tutulmaz bu.
hayır. Elinde tutulmaz. Kuzey arkana dikkat et.
O zaman üfle baba.
Anneciğim mumlara dikkat et Kuzey. Arkadaşlar bakar mısınız? Her yerimiz ışıl ışıl oldu.
Benim odama gelin bakın şimdi.
Aa, sen odana ne yaptın? Gelin bakalım.
Gelin.
Elif odasına götürüyor bizi. Bakalım neler yapmış neler. Kuzey dikkatli geç. Berat yanından ayrılmasın. Yani mumlardan korkuyorum. Evet arkadaşlar, Elif'in odasına bakar mısınız? Tamam, senin odan çok güzel olmuş. Kuzey seninkine de bakalım mı?
Bakın.
Gel bakalım seninki nasılmış? Göster bakalım arkadaşlarına. Evet, Kuzey'in odası da çok güzel. Ayıcıklı mumu da çok güzel duruyor arkadaşlar. Ama burası bayağı iyi oldu ya. Oh, rahat rahat bir şeyler yiyebiliriz.
Anne, anne sen eğilip geçsene.
Geçeyim tamam, ne göstereceksin? Göster bakalım.
Bak.
Evet çok tatlı ya. Ben bu mumu...
Yakarken korkmayayım diye. Mumur buraya.
Ya ben bayıldım bu muma, biliyor musun?
Anne açarsan daha mı ışıkları?
Ayıcıklı mum. Evet anneciğim, daha şık olur. Evet birazcık bir şeyler de yiyebiliriz. Hadi gelin bir şeyler içelim, gelin.
Tamam.
İçelim mi? Soğuk.
Ice içerim.
Tamam, önüne bakarak dikkatli git, gel.
Elif'in odası.
Gel hadi sen aç dolabımızı.
Elif'in odasına bak ya.
Evet Elif'in odası çok güzel oldu. Çok aydınlık oldu. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Elif. Tor. Elif tor. Ee, aynı tortu videosu gibi oldu.
Aynen anneciğim ya, böyle korku evleri gibi oldu.
Baba yanarız ya, ne yaptın?
Zor geçiyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Kuzey korka korka geçiyor. Hadi gelin Elif'le. Kuzey dikkat et. Aa, şaşkın ördek, burada büyük mum da var. Gelin birer tane soğuk içeceklerden içelim hadi. Ondan sonra da arkadaşlarınıza bay bay edelim. Elif dikkatli geç. Anneciğim ayağında çorap da yok. Mumuyla birlikte geldi, kokulu mumuyla ya. Şaşkın kız ya. Kuzey de içecek çıkarttı dolaptan. Galiba birazcık Didi içecek. Elif bu Nesquik'i kim çıkardı ya?
Ne yeter.
Nesquik mi içeceksiniz?
Gel Elif sen de iç.
Hadi gelin bakalım birer tane içecek içelim. Evimiz bayağı bir aydınlandı. Balkona da koyabiliriz.
Anne Allah'tan şuraya e, e, Işık koymadım.
Yok anneciğim, oraya niye koyalım? Sadece böyle geçeceğimiz yerlere koymamız gerek.
Chocolate.
<laughs> Ya Elif kendine bir çikolata aldı.
Elif, biz küçükken elektrikler kesilince biz hep böyle mum yakardık.
Şurada ışıl ışıl. Evet, büyük büyük bunlar eskilerin mumu.
<laughs>
Şunlar da yeni tarz mumlar arkadaşlar bunlar. E, Kuzey koklasana.
Summer.
Çok güzel kokuyor değil mi?
Ama toplarken tam üflemeyelim.
Kokulu mum. Evet, Elif kokulu mum aldı. Hadi çocuklar içeceklerinizi için. Arkadaşlarınıza bay bay edin.
Hadi bakalım.
Videomuzu buradan bitiriyoruz.
Anne yanlışlıkla
Bugün.
Kınayı getir
Anne yanlışlıkla dökmeyelim
Tamam. Bu
aley.
mumları.
çocuklar bu mumlar çocuklar bu mumlar yakarken uyur, uyursunuz değil mi?
Baba bana ver bir tane.
Uyuyacaksınız, haberiniz olsun. Ya babanız da ne yapıyor? Mumlar açıkken uyuyabilirsiniz çünkü bugün elektriksiz geçirdik tüm günümüzü. Ne yapalım, idare ederiz.
Elif şimdi sana ilahi remixi yapacağım.
Ya ne yapıyorsun Berat ya, şaşkın ya. Hadi bakalım arkadaşlarınıza veda edin.
Aa, bu mumu kim kırdı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kuzey söylemek istediğin.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı unutmayın Kuzey'e. Elif sen söyle.
Bildirimleri de açmayı Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Ding dong.
<laughs> Evet. Hadi görüşürüz
Hadi bay bay.
Bye bye.
arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz.